Evet, önce bir son sayıları paylaşmak istiyorum. Almanya genelinde Robert Koch Enstitüsü'ne sayılara göre 130.450 bin hastamız var. Kuzey Vestfalya eyaletinde hasta sayısı 26.383'e yükseldi. Maalesef ölü sayısı Almanya genelinde 3569 ve NRW'de 663 ölü vakamız var. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. Aldığımız kararlar ve sosyal hayattaki kısıtlamalar gerçekten bir şekilde işe yaradı. Son 5 günde yeni hasta vakalarının umduğumuzdan daha aşağıda olduğunu. Tabii koronavirüsü maalesef hala yayılmakta ama yeni hastalanma vakası virüs olayında ikiye katlanma vakası olarak sayılıyor. Dolayısıyla biz Almanya'da bu ikiye katlanma sayısını bir haftada 22 güne yayabildik. Dolayısıyla hastanedeki kapasitelerimiz, yani eğer hastaneye düşüp de yoğun bakımda biraz da solunum cihazı ihtiyacı olan vatandaşlarımız olursa bunlara herkese iyi bir şekilde cevap verebileceğimiz bir kapasiteye geldik. Bundan dolayı da bütün vatandaşlara da teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten zor bir dönemde geçiyoruz. Önemli olan kurallara uymak ve bu kurallara büyük bir kısım uyduğu için böyle pozitif sayılardan da karşınıza çıkabiliyoruz. Yalnız bu sayılar anında değişebilir. Önemli olan bu getirdiğimiz kuralları, ortak getirdiğimiz kurallara virüsü tam yenebilene kadar uymak çok önemli. Şimdi bugün aldığım habere göre Kuzey Vestfalya ve Almanya'daki yapılan yardım yaklaşık 850 milyar, 750 milyar 800 milyar arası yardım paketi öngörülüyor ya da öngörüldü girişimciler için. Maalesef bu iyi niyeti suistimal eden çok fazla sayıda profesyonel organizasyonlar kötüye kullandı. Ekonomi Teşvik Dairesi'nin ya da Ekonomi Bakanlığı sayfasını kopyalayıp da girişimcilerin verilerine alıp kendi adlarına başvuruda bulunmuşlar. Bunu tespit edebildik çok şükür. Gereken sayfalara da gereken kişilere de dava açıldı ve önümüzdeki günlerde biz muhalefet olarak da bunun baskısını yaptık. Önümüzdeki günlerde paralar devam akmaya başlayacak. Şimdi bu yeterli mi yetersiz mi? Muhtemelen yetersiz olacak. Dolayısıyla aynı zamanda federal hükümet üzerine teşvik kredileri ve bu teşvik kredilerin kefaletini Alman hükümeti, hani hükümet üstlenecek. Dolayısıyla şirketlere artık o kadar ağır bir prosedür yapmayacaklar. Tabii bu günlük Her şeyi değerlendirdiğimiz için önümüzdeki günlerde farklı yardımlar gelip gelmeyeceğini bilmiyoruz. Bilhassa en büyük sıkıntımız Kuzey Vestfalya eyaletinde sanatkarlar için. Onlara öngördüğümüz 50 milyon euro şimdiye kadar ödenildi ve geç başvuruda bulunanlar şu an bir şey alamıyorlar. Onun da bir çalışmasını yapacağız. Perakende satış yapanlar 800 metre kadar olan dükkanların hepsi pazartesi günü itibaren hijyenik kurallara uyma şartıyla açabilirler. Bu nedir? 20 metrekareye bir müşteri dışarı bir leva 2 metreden 2 metre mesafe olması gerektiğini, işte kendi elemanların yüz maskesini, dezenfektan, dışarıdaki bir dezenfektan olması. Bu kurallara uyarak bu dükkanlar açabilir. Kuaförler ve bakım merkezleri, biraz da kuaförler 4 Mayıs'tan sonra açabilirler. Araba satış noktaları, bisiklet satış noktaları ve kütüphanelerin büyüklüğü öngörülmüyor. Onlar direkt açabilirler. Maalesef restoranlar, barlar, düğün salonları, eğlence merkezleri kapalı kalacak. Oteller kapalı kalacak. Büyük, çok büyük etkinlikler, futbol maçları gibi olaylar seyirciyle beraber en azından öngörülmüyor. Bunlar yapılmayacak. Okul konusunda maalesef Kuzey Vestfalya Eyaleti sınıfta kaldığını düşünüyorum. Federal hükümetin eyalet başbakanlarının görüşmesinde 4 Mayıs'ta kademe kademe okulların açılması öngörüldü. Kuzey Vestfalya Eyaleti'nin yaz tatili oldukça erken olduğu için gelecek haftanın itibaren sınava tabi tutulacak, yani Almanya'da Abitur sınavına ya da liseyi bitirme sınavına tabi tutulacak öğrencilerimiz gelecek hafta itibaren hazırlık için okullara geri dönebilecekler. Bunun üzerine 29 Nisan'da eyaletlerin eğitim bakanları bir araya gelip de o güne kadar bir konsept hazırlamaları gerekiyor. Yani 4 Mayıs'tan sonra eğer şayet okul başlarsa hangi şartlar altında başlayacak, sınıf büyüklükleri nasıl olacak, teneffüs kuralları nasıl olacak, okul taşıtları nasıl organize olacak ve bir şekilde bütün hijyenik kurallar, yani yüz maskesi, dezenfektan, sabun, yeterince el yıkama imkanları okulda bulunması gerekiyor. Bunlardan da tabii yerel yönetimler sorumlu. Tabii sonuç itibariyle biz de ailemden yaz tatilinde izine gitmeye, akrabalarımızı ziyaret etmeyi arzu ediyorduk, düşünüyorduk. Bizim için şu an bu tamamen arka bir plana gitti. Şeyi göremiyoruz. Yani şu an koronavirüsün bir ilacı, bir aşısı bulunmadığı müddetçe bu riski taşıyacağız. Şimdi Almanya'da biz bu konuda vatandaşların sayesinde de çok iyi adımlar atabiliyoruz, atabildik. Şimdi tabii güzergahta, Türkiye güzergahındaki diğer ülkeler hangi durumda olacak, Türkiye koronavirüsle mücadelede hangi durumda olacağını şimdi de tespit edemediğimiz için bu konu hakkında bir fikir yürütmek istemiyorum. Benim açımdan, ben bunu şahsım adına söylüyorum, Bu sene biz burada kalmayı planlıyoruz. Çevremdeki birçok arkadaş da burada kalmayı planlıyor. Maalesef koronavirüsün günlük ve saatlik yeni tanıdığımız için direkt bir çözüm bulamadığımız takdirde ve diğer ülkelerde Almanya gibi iki katlama olayını 22 güne, 25 güne yayamazsa bu riski taşıyabileceğimizi düşünüyorum. Ve öteki taraftan da şeyi görüyoruz. Türkiye'ye giriş yapan 14 gün karantinada olması gerekiyor. Almanya'da bu tartışılıyor. Yani diğer koronavirüsün riski yüksek olan yere geri dönüşümde 14 gün burada karantinaya girilip girilmemesi. Öyle bir şey söz konusu olursa Türkiye'ye giden 14 gün orada karantinada kalacak, geri dönen burada 14 gün karantinada kalacak. Dolayısıyla en güzeli bir ay burada sahil kenarlarında, göl kenarlarında burada mümkün olduğu kadar tatilini yapabilmek. Şunu belirlemek istiyorum. Başta söylediğim gibi iyi adımlarla gidiyoruz. Ama bu böyle kalabilmesi için ve Mayıs'tan sonra, Mayıs ortasından sonra belki biraz daha normal bir hayata dönebilmek için bu getirdiğimiz kurallar, işte sosyal mesafe, ziyaretlerde birbirine yaklaşmama konusunda, sokakta iki kişiden fazla aile fertleri hariç buluşmaması, bunlar şu anki hayatımızın bir nebze normalleşmesine en ön ayak oldu ve bu kuralları devam uygulamamız gerekiyor. Tabii havalar ısınıyor, biz görüyoruz, herkes bir şekilde dışarı çıkmak istiyor. Dışarı çıkın, ormanda dolaşın ama mümkün olduğu kadarıyla insan topluluklarından uzak kalmaya çalışalım. Kendimizi koruyalım, çocuklarımızı koruyalım, biz büyükleri koruyalım. Bu çok önemli. Bir bilgi daha paylaşmak istiyorum. Çocuk yuvalarındaki kısıtlanma bazı başka meslek gruplarına da gelecek. Yani şu an Kuzey Vestfalya eyaletinde anaokullarını kullanabilecek kişilerin %1'i kullanıyor. Dolayısıyla yarın bir gün pazartesi günden sonra, salı günden sonra işe gidecek kişiler çocukların çocuk yuvasına sorup da orada çocuklarını da bir şekilde orada çocuklarına verebilecekler. Şunu da söylemek istiyorum. Şu konuda çok soru geliyor bana düğün salonları, düğünlerle ilgili. Hani Almanya'da Kuzey Vestfalya eyaletinde etkinliklerin birçoğu yasaklandı. Yani bu Schützenfest dediğim Türkçesini bilmiyorum. Etkinlikler yasaklandı, kermesler yasaklandı ve Heinsberg'da, yani Kuzey Vestfalya'nın en yoğun korona vakası görülen şehirde ya da şehir bölgesinde bir karnaval etkinliğinde bu virüsün yayıldığını gördük. Dolayısıyla düğün ve düğün salonları, düğün dernek olayları da ilk etapta Mayıs'ın ortasına kadar yasaklı. 30 Nisan'da tekrar bunlara karar verilecek. Benim mesajım, iyi gidiyoruz.
Bu virüsü yeneceğiz ve toplumsal olarak bazı kurallarımızı ve bazı davranışlarımızı virüs yendikten sonra tekrar gözden geçirmemiz gerekiyor. Bir siyaset olarak da bazı yaptırımlarımızı gözden geçirmemiz gerekiyor. Ama önemli olan bu durumda gerçekten birlik, beraberlik, biraz da karşılıklı yardımlaşma. Ben sokakta çok fazla, çok yaşlı insan görüyorum. Burada konu komşuya alışverişe giderken yaşlı insanlarımız varsa alışveriş konusunda yardımcı olmak, büyüklerimizi sosyal izolasyonda ya sosyal kontak azalttığımız büyüklerimizi sürekli aramak ve insanlara hiçbir zaman yalnızlık hissi vermemek bugünlerde çok çok önemli. Ve size de Ramazan Bey, NRW Gündem ekibine de bize bu imkanı sunduğu için ve vatandaşlarımızı buluşturduğu için de çok çok teşekkür ediyorum.